Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Televizyon ekran koruyucu veya TV ekran koruma camı gerçek manada işe yarıyor mu? Veya TV ekran koruma camı nedir? Şu anda televizyonumuzun ekranında böyle bir cam var, koruma camı. Onu göstereyim. Böyle lastikle gerdirilmiş vaziyette. Olası bir tehlike anında korumaya karşı gayet güzel. Mesela burası aldığı darbeden dolayı kırıldı. Bu koruyucu cam olmasaydı televizyon kırılacaktı. İki taraftan bu şekilde lastikle tutturulması gerekiyor. Çünkü arada boşluk kalmasın. Yine bu taraftaki lastiği göstereyim size. Aynı telefonlardaki gibi koruma sağlıyor arkadaşlar. Özellikle evinizde çocuk varsa veya bir şeyler fırlatılıyorsa böyle bir cam kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.